Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. iki Eylül Perşembe İzmir yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, İzmir'de de zevkli bir program bizlere bekliyor. on koşulu bir programımız olacak. iki altılımız olacak. İnşallah yanılmayacağımız bir program geçirmeniz dileğiyle tüm yarışseverler herkese bol şanslar dileklerimi sunuyorum. Birinci koşu, birinci altılı ganyanımızın başlangıç saati on altı kırk beşte bir maiden koşu. Dişilere mahsus üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre çimle start alacak. Evet, e, gruba bakıldığı zaman on iki safkanımızın mücadele edeceği bir koşuda e, ben ilk yarış hayatında güzel bir başlangıç yaparak Mustafa Çiçek'le ilk defa buluştu. Bir joker temsilcisi Het, e, Dehme e, ilk koşusunda bin iki yüze güzel bir ikincilik elde etti. Şimdi yüz metre uzayan bu mesafede etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. İlk şanslı safkanın beş nolu safkanımız olacak. İkinci attım sekiz nolu e, safkanımız. O da Kadir Tokaçoğlu ilk defa buluştu. O da İzmir'de gördüğü ilk koşusunda o da bin iki yüzde güzel bir ikincilik çıkarttı. İkinci şans safkanım. Üçüncü attım yedi Eylül Nisa Muhammed Mirbilgin'le e, yaptığı son koşuda Ankara'da bin iki yüzde e, yedincilikle ayrıldı. E, Bursa'da bin iki yüzde harika bir koşu sergilemişti. Üçüncülük. Ondan önce de yine bin üç yüzde güzel bir e, ikincilik elde etti. E, ben e, burada İzmir'e geliyor. İzmir çimene çıkacak. Aya bakan gibi güzel bir orijinale sahip olan yediyi de mutlaka Eylül Nisa'yı da değerlendirme tarafındayım. Üçüncü şans safkanım. Dördüncü atım bir nolu Madiyan diyeceğiz. O da Mertcan Akın'la Apranti Argın'la ilk defa buluştu. İstanbul'da yaptığı son koşusu bin üç yüzde çok güzel bir koşu sergileyerek pistten ikincilikle ayrıldı. O da İzmir'e geliyor. Ben Mertcan Akın'la etkili bir koşu gelecektir. Sonra burada dokuz nolu safkanımız e, Madyan'la beraber koştu. Mor Gülüm diyeceğiz. Kaancan Gökçeli, o da üçüncülük çıkarttı pistten. O da İzmir e, çimine ilk defa gelecek. dokuz lira mutlaka şans vermemiz doğru olacaktır. Ve de on nolu safkanın Orçun'un kızı diyeceğiz. Halil Gül'le yaptığı İzmir'de bin iki yüzde harika bir dereceye de sahip sevgili dostlar. Bir dördüncülük çıkarttı. Ondan sonra e, bir kumda mücadelesi vardı. Yine bin iki yüzde üçüncülük elde etti. Tekrar çime gelecek. Halil Gül'le ben çok etkili bir koşu gelecektir. Onu da göz ardı etmeyelim, kuponumuzda şans vermemiz doğru olacaktır sevgili dostlar. Sıralamam beş, sekiz, yedi, bir, dokuz ve on nolu safkanlar olacak birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağında.
Evet, ikinci koşumuz şartlı üç bir koşu. Yamak bir koşusu dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre çimle start alıyor. Birinci beşlik ayımızın da başlangıç ayağı on iki Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Zevkli bir mücadele bizleri bekliyor. Evet, burada e, şöyle söyleyeyim sevgili dostlar. Uçan Soylum İzmir'de bin sekiz yüzde şartlı dörtte bir mücadelesi vardı. Harika bir koşu çıkarttı. Kazanmasını bilmişti. Ben yine Uçan Soylum e, son yaptığı koşusu Bursa'da kısa vade altıda bir altıncılık elde etti. Ondan önce bin üç yüzde bir üçüncü. E, ben şimdi burada Ali Yıldız'la ilk defa buluştu. Uçan Soylum'dan yine çok çok etkili bir koşu bekleyeceğim. Onu ilk şanslı safkanım. İkinci atım on bir nolu safkanımız Gözde Jotu Mertcan Akın'la. O da Uçan Soylum'la beraber koşmuşlardı. Beşincilik çıkartmıştı. Ben etkili bir koşu gelecektir on birden. on iki nolu Serin Dalga mutlaka yazmamız gereken safkanlardan biri. sekiz nolu Toyaklı Görkem Özçelik'te. iki nolu Bahariye, e, o da e, Uçan Soylum'un kazandığı o koşunun hemen arkasında bir ikincilik çıkartmıştı. Ve de üç nolu Kızım Aysi, Aysima diyeceğiz. Halil Gür'le etkili bir koşu beklediğim safkanlardan biri de bu olacak sevgili dostlar. Sıralamam on, on bir, on iki, sekiz, iki ve üç nolu safkanlara yer vereceğim. Birinci altılı ganyanımızın ikinci ayına tekabül eden ikinci koşuda sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşumuz handikap on altı bir koşu. dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre çimle start alacak. Birinci dörtlü ganyanımızın başlangıç ayağı on iki Arap atımız mücadele verecek. Evet, ben burada banko adayım olacak sevgili dostlar. O da kim? sekiz nolu Prenses Cora diyeceğim. O da Halil Kaplan'la dört kere start alıp ikisini kazandı. İzmir pistinde e, handikap on dört bin sekiz yüz, e, arkasından handikap on beş iki binde harika koşular çıkartıp kazanma başarısı göster. Son e, handikap on altı bin dokuz yüz İstanbul'da bir mücadelesi. Oradan da güzel bir üçüncülük çıkarttı. Tekrar İzmir pistine dönen e, sekiz nolu Prens Cora, ben çok çok etkili bir koşu gelecektir. Sonlarda Atacı o güçlü sprintle elli bir kiloyla da start oluyor. Çok uygun bir kiloda e, bulmuş sevgili dostlar. Prenses Cora benim yarın banko adayımdır. Banko olarak bırakacağım sevgili dostlar. Kazanmasını beklediğim safkanlardan biri benim bankomdur Prenses Cora. Evet, dördüncü koşumuz handikap on beş bir koşu. dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre çimle start alacak on iki Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. yedi plasa ve birinci üçlük ayarımızın da başlangıç ayağı olacak. Evet, koşuya bakıldığı zaman dokuz nolu Deniz Kurdu kafaya alabilir on iki nolu Rındam'ın. Sedat Ağa olsun, Komşu Özcan, editör, yani önlerde gitme seven çok safkanımız var burada. Çok zevkli bir mücadele bizleri bekliyor sevgili dostlar. E, ben burada e, dört safkan e, kuponumda şans vereceğim. Onlar kimler? iki nolu Komşu Özcan diyeceğim. Son yaptığı koşusunda e, maalesef e, Pıtır'ın kazandığı o koşuda grup üçte bin yedi yüzde bir mücadelesi vardı. E, fazla atı da e, yormadı, baktı olacak gibi değil. E, derecesiz kaldı. Sondan ikincilikte yarışı tamamladı. E, iki nolu Komşu Özcan'dan ben bugün çok etkili bir yarış bekleyeceğim. E, yarın İzmir programında. E, sonra Prenses Özgül, e, Komşu Özcan'ın kazandığı o koşuda bin üç yüz şartlı üçte hemen arkasına bir ikincilik çıkartmıştı. üç nolu Prenses Özgül'ü de kuponumda şans vereceğim. E, yani iki, üç, ilk şanslı safkanım iki nolu Komşu Özcan. İkinci atım üç nolu Prenses Özgül olacak. Yani ekür avantajı var dört nolu Ekmez'in oğlunla, Komşu Özcan'da Altınoğlu e, Ağrılı Hanım'la ekürü, onları da belirteyim. Sonradan beş nolu Sedat Ağa. Bu da önlerde gitmeyi seven bir safkanımız. Yarın belki de e, kaçıp e, kulvar beş ama dolanıp gelip liderliği de alabilir. Ayağına çok seri bir safkanımız. E, o da Cem Yılmaz'la apranti arkadaşımızla ilk defa start alacak. E, ben etkili bir koşu gelecektir diyeceğim sevgili dostlar. Mutlaka ve mutlaka kuponumuza şans verelim. E, burada ben bir tane sürpriz bir isim önereceğim. O da Turgay'ım diyeceğim. Burak Averbak'la start alacak İzmir'de. Şartlı on dokuzu bin üç yüzde harika bir koşu çıkartmıştı, kazanmıştı. Son koşusunda handikap on altıda bin iki yüzde bir beşincilik. Bu bizi aldatmasın. on nolu safkanımızda ben göz ardı etmeyeceğim. Sonlarda etkili geleceğini düşündüğüm bir e, Turgay'ım var burada. Berksoy temsilcisi. Bunu da kuponumda şans vereceğim. Sıralamam iki, üç, beş ve on nolu safkanlar olacak e, bu koşu için sevgili dostlar. Evet, beşinci koşumuz ikinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayı bir maylan koşusu, dişiler aması üç yaş Araplar bin üç yüz metre çimle start alacak on iki Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, burada da dört safkana ben yöneleceğim. İlk şans vereceğim atım, atım Lollipop diyeceğim. Bekir Mert Mırık'la yaptığı son koşusunu İzmir'de kumda maalesef yedincilikle ayrıldı. Ee, şimdi iyi koştuğu çime tekrar geri döndü. bin üç yüze aynı mesafede bir maylan koşusunda güzel bir üçüncülük elde etti. Bekir Mert Mırık'la etkili bir koşu gelecektir. yedi nolu Lollipop benim ilk şanslı safkanım. İkinci atım beş nolu safkanım Gökgülü diyeceğiz. Burak Averbak'la o da yaptığı son çim performansında bin iki yüzde güzel bir ikincilik çıkarttı.
Şimdi yüz metre uzayan bu çimde ben etkili bir koşu gelmesini beklerim safkanlardan biri. Sonra da on bir not Tospik diyeceğiz. İlk koşusunda şartlı bir de güzel bir e, üçüncülüğü imza attı bin iki yüzde. Nevzat Avcı'yla e, ilk defa buluştu. Tospik'i de on bir nolu safkanımızda göz ardı etmeyelim. Ve de burada Meltem Rüzgarı diyeceğiz. Barış Kurdu'yla bir kulvar çekmiş ilk çim yarışında bin iki yüz metre çiminde altıncılık bizleri aldatmasın. Dereceye bakıldığı zaman buradaki tüm safkanlardan iyi bir dereceyle bir altıncılık çıkarttı ama e, şimdi kulvarda bir Barış Kurdu'yla ön tarafa çıkıp yarışı forse edebilir sevgili dostlar. Yani burada e, çoğu safkanın e, önlerde gidebilecek gibi görünüyor ama Meltem Rüzgarı'nda Barış Kurdu'yu da göz ardı etmeyelim. sekize de bir çarpı atmamız doğru olacaktır. Sıralamam yedi, beş, on bir ve sekiz nolu safkanlar olacak. beşinci koşu ikinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağında. Evet, altıncı koşu şartlı beş bir koşu. üç ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre kumla start alıyor. İkinci beşlik ayağımızın da başlangıç ayağı, birinci altılı ayağımızın da son ayağına tekabül eden bir koşu olacak. Evet, on dört ara İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, burada e, ne kadar arası olsa da bu grubun gerçekten çok kaliteli bir safkanı Can Dadaş on bir nolu safkanımız üç yüz yirmi altı günlük aradan sonra tekrar pistlere dönüyor. Çalışmaları gerçekten çok başarılı, harika çalışmalarla bu koşuya hazırlanan Can Dadaş'tan ben etkili bir koşu bekleyeceğim. İlk şansı ona vereceğim. İkinci atım on nolu Dembe diyeceğiz. Nevzat Avcı ile ikide iki yaptılar. İzmir e, son iki koşusunda şartlı iki, iki binde kazandı. bin dört yüz şartlı üçte kazandı. İyi bir form yakaladı Nevzat Avcı'yla. Ben onu da göz ardı etmeyeceğim ve de burada e, Kaliente'den de etkili bir koşu bekleyeceğim. Mustafa Çiçek de yaptığı son koşusunda da e, Dembe'nin arkasında güzel bir ikincilik elde etmişti. Ondan önceki şartlı üçü iki bin yüz metre kumunda birincilikle taçlandırmıştı. Ben Mustafa Çiçek'le on üç nolu Kaliente'ye de bir çarpı atmak doğru olacaktı. Sıralamam on bir, on ve on üç nolu safkanlar olacak. Evet, yedinci koşu şartlı üç bir koşu. üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre çimle start alacak. İkinci dörtlük ayağımızın başlangıç ayağı on iki İngiliz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, e, istikrarsız bir e, safkanların bir arada olduğu bir koşu. bin sekiz yüzü kazanıp e, sonra kötü derecelerle ayrılan safkanlarımız da mevcut. E, yani zor bir koşu olacak. İki nolu Hikmet Ağası Görkem Özçek'te ben bir iki adım önde tutuyorum bu grup için. İkinci atım beş nolu Vahşi Çocuk. Üçüncü atım Altınoğlu Demirhan Star.
Dördüncü atım sekiz nolu safkanımız olacak Sinan Özen'le. Yarışları e, üçüncülük, ikincilik, sonra altıncı, beşinci, dördüncülük olsa da e, ben bu grupta söz sahibidir. Sonradan üç nolu safkanımız ve de dört nolu Koç Volkan'a çok çok dikkat diyeceğim. Arif Okan Pazar'la e, şans vermemiz doğru olacağını düşünüyorum. E, dört nolu safkanımıza da sıralamam iki, beş, altı, sekiz, üç ve dört nolu safkanları e, bu koşuda ayırmadan yer vermemiz doğru olacağını düşünüyorum sevgili dostlar yedinci koşuda. Evet, sekizinci koşumuz handikap on altı bir koşu. üç ve yukarı İngilizler bin üç yüz metre çimle start alacak. on bir İngiliz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz olacak. üç safkanla e, iştirak etmişler. bir nolu e, Gold Royal, e, beş nolu Gaspodin ve de on bir nolu Muskat ekür olarak start alacaklar. Evet, ben burada ilk şansı ben beş nolu Gaspodin diyeceğim. E, Burak Averbak'la yaptığı son iki çim e, koşusunda e, İzmir'de handikap on altıda bin üç yüzde ikinci son koşusunda kısa vade sekiz yine bin üç yüzde güzel bir üçüncülükle ayrılan ekürleri ben ilk şansı safkanım beş nolu safkanımız olacak. İkinci atım Kadir Tokaçoğlu'yla dördüncü kez buluşan dört nolu safkanımız. E, yarışları gerçekten istikrarlı bir yarışlara sahip olan son üçüncülüğü yine tatminkardı. Ondan önce koşusunda da zaten e, bu mesafe handikap on beşi kazanma başarısı gösteren dördü de göz ardı etmeyelim sevgili dostlar. İki nolu Agabba e, Göktuğ Mertcan Çelik'le etkili bir koşu yine gelecektir. Son yaptığı koşusunda bir beşincilik. Ondan önceki koşuları bin iki yüz ve bin üç yüze kazanma başarısı gösteren bir Agabba Göktuğ'dan bahsediyoruz. iki ile mutlaka şans verelim. Ve de burada hiç yabana atılmayacak bir safkanımız. E, o da Dark Runner diyeceğiz biz. sekiz nolu safkanımız. Tamam, Agabba Göktuğ'la iki sefer koştu. Birinde ikinci, birinde altıncılıkla ayrıldı pistten. Ondan sonra son koşusunda şartlı üçte altmış bir kiloyla start almıştı. bin iki yüz metre çiminde harika bir birinciliğe imza attı. Kilo da düştü. Bekir Mert Mırık'la da üçüncü kez buluşan sekizde göz ardı etmeyelim diyorum sevgili dostlar. Benim tercihim olacak sekizde kuponumda yazmak olacak. Sıralamamız beş, dört, iki ve sekiz nolu safkanları ayırmadan kuponumda şans vereceğim sekizinci koşuda. Evet, dokuzuncu koşumuz bir maiden koşusu. üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre çimle start alacak. on iki Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Ekürlerimiz olacak bir ve beş nolu safkanımız, iki ile dokuz nolu safkanlarımız ekür olarak start alacak. Evet, benim burada banko adayım olacak. O da kim? Nevzat Avcı ile ilk defa start alacak. İlk koşusunda Ankara'da şartlı bir de e, bin iki yüz metre kumunda güzel bir ikincilikle ayrılıp e, İzmir'e geliyor. E, Odinan gibi çok güçlü, hem çim hem kumda mükemmel işler yapan bir orijinden gelen Zeynoş'um e, Nevzat Avcı'yla ben bu e, koşu kazanmasını bekliyorum. Benim yarın banko adayım olacaktır ve de banko olarak bırakacağım. on iki nolu Zeynoş'um sevgili dostlar benim bankom olacak. Evet, onuncu koşu şartlı iki. dört ve yukarı Araplar bin altı yüz metre kumla start alacak. on dört Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, onuncu koşu ikinci altılı ganyanımızın son ayağı. Şartlı iki bir koşu, dört ve yukarı Araplar bin altı yüz metre kumla start alıyor. on dört Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Ee, evet, burada da iki safkan ben yeterli gördüm sevgili dostlar. O da kim? Baba Mendu benim ilk şanslı safkanım olacak. İki nolu safkanımız. Ee, Bursa'dan göre İzmir'de iki yarış gördü. Ee, maalesef kazanamadı. Üçüncü kez İzmir'e gelen uzun aradan sonra Görkem'le ilk defa buluştu. Baba Mendu. E, ben burada kalitesini ön plana çıkartıp bu koşuda e, kazanmanın güçlü adaylarından biri olarak sizlere önereceğim. İki nolu Baba Mendu. E, buna da ciddi bir rakip bir nolu Aydur'u diyeceğiz. O da Alican İnci ile İzmir pistinde iyi tanıyan Alican İnci ile de ilk defa start alacak. Büyük ihtimalle yarışı e, herhalde Altınoğlu safkanımız önlerde konuştu. Aydur'u da Ayhan Eseri çıkıp önlerde o da yerini alacaktır. Virajdan sonra etkili ataklarını Baba Mendul'la ikisinin kapışması bence birinciliği belirleyeceğini düşünüyorum. iki ve bir ben de çok çok önde yeterli olur diye düşünüyorum. iki ve bir nolu safkanlar benim için yeterli olacak bu koşu için sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım İzmir şablonumda buydu sevgili dostlar. İnşallah e, sizlere faydalı bir program e, geçirmeniz dileğiyle faydalı bir e, program sunmuşumdur inşallah. Dilediğimiz safkanların ayakları düz basar, kafamıza koşturduğumuz gibi sonuçlanır. Kazanan şanslı kişiler hep beraber oluruz dileklerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın sevgili dostlar.